Herkese merhabalar. Yepyeni bir projeyle karşınızdayız. Bu projemizde artırılmış gerçeklikte yepyeni bir yöntemi kullanacağız. Bakın şu şekilde silindirik bir şeklin etrafını bir görselle kaplayarak bunun etrafında artırılmış gerçeklik nesnelerinin hareket etmesini, dönmesini veya istediğimiz her şeyi yapabilecek şekilde bir uygulama yapacağız. Şimdi bunun için nasıl aşamalardan geçtik? Bir tane silindirik bir tane ben bir havlu, kağıt havlu kullandım. Ve şu şekilde bir görsel kullandım. Bu görseli nereden aldığımı da size paylaşacağım şimdi. Bu görseli alarak etrafında da uygun yerleri keserek sadece bir kısmını kestim ve şu birleşme noktasında şurada kesinti yaparak burayı bantladım. Ve şu an silindirin etrafını sardım. Görsel olarak çıktı aldığımda bu görselin yüksekliği, yani şu şekilde göstereyim. Şöyle ben sardım şunun etrafına. Bunun etrafına şöyle sardım. Görselin yüksekliği 16,3 santim, genişliği ise 22,9 santimdi. Buna göre bir çıktı aldığımda bu şekilde bir şey olmuştu. Ve bunu çapı yaklaşık 7,5 santim olan bir silindirin etrafını sardım. İstersek bunun üstü alt kısmını da bir görselle kaplayabiliriz. Fakat bu şekilde yaptım. Bir de bundan önceki projelerde hatırlarsanız artırılmış gerçeklik projesi için kendi resimlerimi kendim yapıyordum. Onları hatırlarsanız daha önceki videolardan bakalım. Bu şekilde küp gibi görseller falan yaptım. Fakat görselin her bir pikselindeki, çünkü bu yüzeysel olduğu için daha net algılayabilmesi için bu şekilde detaylı grafiksel özellik içeren bir görsel kullanmam gerekiyordu. Peki ben bunu nereden buldum? Onu da göstereyim sizlere. Şimdi biz Vuforia'yı hatırlarsanız gittiğimizde şurada Downloads, Develop gibi birçok özellik vardı. Ben burada şöyle göstereyim ben size. Şurada Downloads'ı tıkladığımda, burada Downloads'ı tıklayalım. Yine hesabı girmem gerekebilir. Bakın Downloads'ı tıkladığımda burada Samples ve Tools var. Buradan Samples'ı da tıklayabiliriz. Örnekler var burada. Bakın burada daha ileri konular için birçok link var. Buradan şöyle söyleyeyim. Printable Target Samples'ı tıklıyorum. Evet, buraya geldiğimizde bakın şurada Core Features'ın içerisinde Image Target var ve bunu Download'ı tıkladığımda şu şekilde 3 sayfa bakın görseller geliyor. Bunlar dikkat ederseniz oldukça fazla detay içeriyor. Ve silindir projesi için de bence oldukça kullanışlı. Ve bunun sadece ilk sayfasını ben çıktı alarak Kendi projemde çıktı aldıktan sonra bir tanesini kendime ayırdım. Bunu birazdan kullanacağım. Ve birini de bunun etrafına çıktı olarak sardım. Daha sonra bu çıktı aldığım görseli yine cep telefonumda sizlere daha önce de paylaşmıştım. Office Lens, Microsoft'un ürünü Office Lens, şu gösterdiğim şu kırmızı olan Office Lens uygulaması. Office Lens uygulamasıyla fotoğrafı çekerek etrafındaki kırpma işlemleri de bitirerek bakın şurada taşlar ismiyle şu an bunu kaydettim. Bir sonraki videodan itibaren bunu Vuforia içine ekleyeceğiz. Ve Vuforia'da özel bir yöntem olan silindirik işlem için gerekli işlemleri başlatacağız. Özet olarak söyleyeceğim şu, çok detaylı feature özellik içeren bir obje fotoğrafını alıp bunu hem cep telefonundan taratıp detaylı kısmı için keserek bir silindirin etrafına sarmak ve burada çektiğim fotoğrafın en boy bilgilerini not almak ve daha sonra sardığım silindirin de çap bilgisini bir yere not alıp tutmak ve buna göre bir sonraki videodan itibaren de gerekli kayıt işlemleri ve gerekli Vuforia tanıtım işlemleri yaptıktan sonra Unity projemizde bunu canlandıracağız, uygulayacağız ve Unity projemizde bunun etrafında bakın o kadar güzel ki etrafında herhangi bir yerine özel bir obje, örneğin bir uçak, bir bulut ve bunu kendi elimize döndürdüğümüzde onunla beraber ilgili kısmı tarayarak onunla beraber bu artırılmış gerçek objesi de dönebilecek. Bu birçok farklı uygulamada kullanılabilir. Hakikaten hem eğitim amaçlı hem de bilgilendirme amaçlı birçok projede detaylandırılarak kullanılabilir. Dilerseniz bir sonraki videoya geçelim ve gerekli ayarlarımızı yapmaya başlayalım.